Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi dört T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci dereceden denklemde dördüncü testte kalmıştık. Dördüncü testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi testimizin ilk sorusuyla başlayalım bakalım. Bir internet sitesinde alışveriş yapıyorlar. Alış-, alışveriş yaparken işte kamp sandalyesi dört tane alıyor. Kargo fiyatı dahil iki yüz bir lira. Kamp sandalye bir tane alıyor. Kargo fiyatı dahil elli yedi lira. Yalnız kargo fiyatı aldığın ürünün adedine ya da satış miktarına bağlı değişmiyor. Yani kargo ücreti hep sabit. A lira gibi düşünelim. Şimdi bize soruda diyor ki dört tane kamp sandalyesi alırsak o zaman dört tane sandalyenin S'si artı kargonun K'si eşittir iki yüz bir lira tutarken siz bir tane sandalye alıp kargo ödediğiniz zaman elli yedi lira tutuyormuş. O zaman bize ne soruyor? Aylin dört adet yerine altı adet kamp sandalyesi alsaydı ödeyeceği ücret ne kadar olurdu? Burada bir çıkarma yapalım. Şurada kargo fiyatını ortadan kaldıralım. üç tane sandalyenin fiyatını çıkartırsanız yüz kırk dört bulursunuz. altı adet kamp sandalyesi diyor ya, zaten üç kamp sandalyesi yüz kırk dört ise altı kamp sandalyesi ne yapacaktır arkadaşlar? iki yüz seksen sekiz yapacaktır diyebiliriz. Bir kere bunu yakaladık. Ee, yalnız kaç lira artar diyor, unutmayın. Aradaki değişimi soruyor. Yani iki kamp sandalyesine ne kadar ödeyecek? Şimdi dört yerine altı kamp sandalyesi almıyor musun? Sen üstüne o zaman iki tane kamp sandalyesi fazla ödeyeceksin. Senin zaten kargo ücretin sabit olduğu için istiyorsan kırk dört tane al. Yine ne kadar ödüyorsan o kadar ödeyeceksin. O zaman altı kamp sandalyesi iki yüz seksen sekiz ise iki kamp sandalyesi ne kadardır dediğinde bence iki yüz seksen sekiz ne yapalım? üçe bölelim. üçe böldüğümüzde de iki kamp sandalyesini buluruz. O zaman doksan altı lira yapar sorumuzun cevabı. Biraz hızlı ve pratik gibi oldu ama bence fena da olmadı. Peki bakalım. Yani kargo ücretini hesaplamaya gerek kalmadı. A-, aradaki artışı sorunca net çıktı. Peki bakalım. Geldik ikinci sorumuza. Sarı, mavi ve yeşil renkli uzunlukları farklı üç zincirden Oğuz bir sarı iki mavi zincir birbirine bağladığında şimdi sarı bir tane artı iki tane mavi zincirin toplamı on metreymiş. Eğer ki iki tane yeşil artı bir tane mavi zinciri birbirine bağladığında ise on altı metreymiş. Buna göre dört yeşil zincir birleştirip bu zincirin bir ucundan sarı zincir uzunluğu kadar bir zincir kesip alındığında kalan yeşil zincirin uzunluğu kaç metre olur demiş. Yani bize sorduğu şey dört yeşil eksi sarı nedir diye soruyor.
O zaman ben burada bakın bilinmeyen sayısı kadar denklem verilmeli ki ben denklem sistemini çözebileyim. Hem sarı var, hem mavi var, hem yeşil var. üç tane bilinmeyen var. Ama baktığınızda sol tarafta bana iki tane denklem verdiyse ben sarı nedir, yeşil nedir, mavi nedir bilemem. Ya bir tanesini belki bulabilirim ama üçünü aynı anda parça parça bulamam. Hani üçünü tek tek bulamam. Sadece bu tip sorularda istenilene gidebilirim. O zaman ben dört yeşil eksi sarıyı oluşturmaya çalışayım. Şimdi dört yeşil eksi sarı. O zaman bir kere bunu iki ile genişletirsem dört yeşile kavuşurum. Burası dört olur. Burası iki mavi olur. Burası da otuz iki olur. Şimdi bu işi yaptık. Böyle bir şey oldu. Bir problem yok. He, bak şimdi üsttekini de eksiyle çarparsan eksi iki mavi artı iki mavi olur. Sol taraf ne olur? dört yeşil eksi sarı olur. E bunu da eksiyle çarpınca eksi on oldu. Burası da ne gelir güzel kardeşim? yirmi iki gelir diyebiliriz. Yani ikinci sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Yani doğru cevabımız Bursa'dır. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda ne yapmış? Bir şeyler yerleştirmiş şekil bir ve şekil ikide. A B rafına şekil birde verilen düzene tekrar edecek şekilde, düzende tekrar edecek şekilde kırk bir adet kutu konulunca iki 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 koydun. iki iki dört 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 dört. O zaman bir tane ekstradan gelecek. Şu ekstradan gelecek. Değil mi? Yani şimdi şu bir seri aslında iki B artı iki A diye bir seri var. Dörtlü seri var. Dörtlü seri. Dörtlü seriyi kırk bir yapmak için ne yapalım? on katını alalım. Yani dört tane B var. dört tane A var. Daha doğrusu şöyle iki tane B iki tane A'dan, yani iki tane B artı iki tane A'dan dörtlüden on tane var dedik ya, bunu on ile çarpınca yirmi tane B var, yirmi tane de A var. kırk tane yaptı ama kırk bir yapması lazım. O zaman biz bir tane daha ekleyeceğiz. O zaman yirmi bir B yap. Yani yirmi bir B artı yirmi A ne yapabiliyormuş? A'dan B'ye sığabiliyormuş. Bu kutular A B rafına şekil ikideki gibi verilen düzende tekrar edecek şekilde kırk sekiz kutu konulacak şekilde sıralanırsa B noktasına denk geliyor yine. Tam buraya sığıyor diyor. kırk sekiz kutu. Buradaki tekrar nasıl? bir B üç A, bir B üç A. Yine dörtlü dörtlü. O zaman kırk sekiz dörde bölersek on iki yapar. on iki kere bundan yerleştireceğiz. Yani on iki tane B yerleştireceğiz. on iki çarpı üç otuz altı tane de A yerleştireceğiz. Şunu şuradan alıyorum. Buraya getiriyorum. Şimdi bakalım ne oldu? yirmi A'yı sağa attım, on altı A. on iki B'yi sola attım, dokuz B yaptı. Demek ki burasına on altı X diyelim. Burasına da dokuz X diyelim. Peki bakalım. A ile B'nin toplamı da neymiş? yirmi birimmiş. Yani bu ikisini toplarsak yirmi beş X iki yüzden X ne yapar? sekiz yapar. Peki X sekiz ise demek ki B neymiş? on altı çarpı sekiz.
A neymiş? dokuz çarpı sekiz. A yetmiş iki yaptı. B de seksen, kırk sekiz, yüz yirmi sekiz yaptı. Bu da A. Şimdi vatandaş bizden ne istiyor? Bunu buradan kopyalayalım. Nereye yapıştıralım? Çok da bir yere yapıştıramıyorum. Böyle kalsın. Geri alalım onu. Gerek yok. Şimdi biz mesela şurası A ile B arası genişlikti değil mi? Ya da şurası. Şunu hesaplayalım. Yani on iki tane B. Yani on iki tane yüz yirmi sekiz. Değil mi? on iki tane yüz yirmi sekiz artı otuz altı tane yetmiş iki hesaplayacağız. Yordu. Son birler basamağına bakarak hareket edelim mi gençler? He? Bunun ikisinin birler basamağı ne yapar? iki kere sekiz on altıdan sonu altı ile biter. altı kere iki on iki sonu iki ile biter. E bunu al, bunun sonu altı ile bitiyor. Bunun sonu iki ile bitiyor. O zaman bunun sonu ne ile biter? sekiz ile biter. O zaman bence dört bin yüz yirmi sekiz. Olmaz mı? Olur değil mi? Bence olsun. Tamam. Geldik dördüncü sorumuza. Şimdi işte dördüncü sorumuza diyor ki şekilde boyu sekiz santim olan A kovaları ile boyu on sekiz santim olan kovaları falan filan verilmiş. İşte burada görüyorsunuz. Kovanın üzerine kova koyunca bar, böyle kovanın bir kısmı çıkıntıda dışarıda kalıyor. O da x santim. Sağdakinde de x artı iki santim. Şurayı bir sileyim, görmeyelim. Aynı düzlemde bulunan iç içe geçirilmiş on dört tane A kovasının yüksekliği on dört tane A kovası yerleştireceğiz. on dört tane A kovası, bir tane şimdi kafadan A kovası bir tanesini yerleştiriyoruz. Daha sonra on üç tanesi çıkıntı olarak gelecek. Yani on üç x. İşte yükseklikleri birbirine eşit demişti değil mi? Yüksekliği sekiz tane B kovasının yüksekliğine eşit. O zaman burası eşittir. sekiz tane B kovasından bir tane B kovası yerleştirelim on sekiz santim buraya kadar. Yani on sekiz santim. Daha sonra şimdi sekiz tane ise bir tane yerleştirdikten sonra ha, o zaman yedi tanesi çıkıntı yapacak. Yani yedi tane x artı iki diyebiliriz. Bakalım. on üç x artı sekiz eşittir yedi x on dört on sekiz daha otuz iki yaptı. Bunu buraya atsak altı x. Bunu buraya atsak otuz iki bölü sekiz yirmi dört yapar. X de buradan nedir? dörttür. Bir panik yaşadım, bölemiyordum. X nedir? dörtmüş. Ve kaçıncı sorumuz sizce? dört. Evet, dördüncü sorumuzun çözümüydü. Anlaştık. Bu tip soruları böyle bardaklı mardaklı şekilde de soruyorlar. Yandaki verilen özdeş üç silindirik kutu içerisinde şekildeki gibi farklı sayıda birer liralık madeni paralar bulunmakta. Farklı sayıda. Üçüncü kutu içerisinden on iki madeni para alınıp buradan on iki tanesini alıyoruz. Ve beş tanesini birinci kutuya atıyoruz. yedi tanesini ikinci kutuya atıyoruz. Ve paraların yükseklikleri eşitleniyor. Tamam, anlaştık. Hepsi bir lira ama.
Bu kutularda toplam altmış dokuz lira para bulunduğuna göre. Bak çok güzel bir yöntem anlatacağım şimdi sana. Şimdi üç kişi kağıt oynuyorlar. Kumar oynuyorlar. Tamam mı? Bir masada kumar oynuyorlar. Herkes girişte masaya gelirken beş bin lira, ya beş bin lira, yüz lira para koydu. Çok abartma. yüz lira para koydu. Tamam mı? Sabaha kadar oynasınlar. Günün sonunda o yüz, üç, masadaki üç yüz lira hiç değişmeyecek. Toplam masada hep üç yüz lira olacak. Belki birinin üç yüz lirası olur, ikisinin sıfır lirası olur ama totalde üç yüz lira para aralarında dönecek dolaşacak. yüz lira koydular ya. Masanın başında üç yüz lira vardı. So, oyunun sonunda da yine üç yüz lira olarak kalacak. Yani para büyümeyecek. Anlaştık. Toplam bu kutularda altmış dokuz lira varsa demek ki en son dengeye geldiklerinde hepsinde yirmi üç olacakmış. Hmm. Buna beş eklediğin zaman yirmi üç. Aslında burada bir on sekiz vardır. İlk hali bu. İlk hali on sekiz. Bunun yedi eklediğinde yirmi üç ise ilk hali bunun yirmi üçten yedi çıkartırsak ilk hali ne yapar? on altı yapar. on iki çıkardığında yirmi üç ise bunun da otuz beştir diyebiliriz arkadaşlar. Buna göre ikinci kutuda bulunan para ilk durumda ne kadardır? on altı liradır diye cevap verebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü. Biraz önce verdiğim örnek aslında birden fazla şekilde karşımıza gelebiliyor. Bak burada da bize ne yaptı? Bir çözüm üretti. Şimdi şekil bir ve şekil ikideki gibi işte kapaklı, sürgülü bir gardırop var. Bu gardırop şekil ikideki gibi kırmızı üstündeki yazdıklarını görüyorsunuz. Bu şekilde içine giriyor kırmızı dolap, mavinin arkasına saklanıyor. Ve diyor ki bana ilerletildiğinde iç kısımdaki kırmızı kapağın görünmeyen kısmı yüz otuz beş santim. Şimdi ben de sana diyorum ki normalde bunlar bu şekilde duruyorlardı. Kırmızı içeri girdi. Değil mi? Şu an tam olarak böyleydiler. Tam olarak böyleydiler. Sonra kırmızı biraz içeri girdi. Peki ben şimdi burayı görüyorum ya. Orayı önceden nasıl görüyordum? Kırmızı olarak görüyordum. Şimdi dolabın içi olarak görüyorum. Burayı ben önceden nasıl görüyordum? Kırmızı olarak görüyordum. Şimdi nasıl görüyorum? Dolabın içi olarak görüyorum. Yani görmeye başladığım şurası aslında kırmızının mavinin arkasına saklanan kısmıdır. Yani üç x artı on ile iki x artı beşin toplamı ne yapar güzel kardeşim? beş x artı on beş. İşte kırmızı dolabın beş x artı on beş kırmızı dolabın mavinin arkasına saklanan kısmıdır. Peki A B eşittir iki B C'ymiş. A B iki B C. Tamam. Peki bana bir bilgi vermiş mi? Kırmızı kapağın görünmeyen kısmı yüz otuz beş. İşte burası yüz otuz beş. O zaman beş x, bunu buraya attık. yüz yirmi, x ne yapar? yirmi dört yapar. Şimdi yirmi dört yaparsa üç kere dört, yirmi, üç kere yirmi dört, yetmiş iki, seksen iki. Şimdi burası seksen iki santim.
Burası onun yarısıydı. kırk bir santim. Nerede yazıyor? Bakın burada. E, nerede bir yerde? A B eşittir iki B C yazıyor. Tamam. Peki şöyle diyelim. İçeride gözükmeyen bir kısım var. Peki bu iki x artı beş de burası. Yani iki kere yirmi dört kırk sekiz, beş daha elli üç yapar. Burası da elli üç. Aslında ben şu an ne yaptım? Şu ikisi kırmızının gözükmeyen kısmıydı. Bir de kırmızının gözüken kısmı var kırk bir diye. Yani seksen iki ile elli üç gözükmeyen kısım. Bir de gözüken kısım kırk bir ve böylece kırmızı kapağın tüm boyunu bulmuş olurum. yüz otuz yüz yetmiş altı yapar. Demek ki burası yüz yetmiş altı ise burası da yüz yetmiş altıdır. üç yüz kırk üç yüz elli iki var mı? Var. Doğru cevabımız Adana'dır diyebiliriz. Tekrar söylüyorum. Şimdi kırmızı kapak mavi kapağın arkasına saklandı ya. Saklandı. Ne kadar saklanırsa dolabın o kadar kısmını görmeye başlayacaksın. Şu an böyleydiler. Mantıken öyle olmaz mı? Öyle olur. Yani şöyle düşün. Şurası on santim. Şu da on santim. Şu an yirmi santim. Ben bunu geldim bu kadar içeri soktum. üç santimlik kısmını görmüyorum. Tamam mı? Şurası on santim. üç santimlik kırmızının arkasına saklandı. Burada da yedi var. İçeri giren kısım artık benim burada dolabın gördüğüm kısım. Şurası. Tamam. Mantığıyla düşüneceğiz. Hadi bakalım, geldik sağ tarafa son iki sorumuza arkadaşlar. Kaçıncı testteyiz? Dördüncü testteyiz. Yukarıdaki iki kemerde bulunan delikler kendi içinde eşit aralıklarla delinmişler. Tam burada eşitlenmişler. Şimdi o zaman bir, iki, üç, dört. Bunların dört, mesela yukarıdaki A olsa dört A. Bunların her birine A desem. Üstteki dört A. Alt tarafta bunları da B desem üç B. O zaman burası mesela üç x'lik bir mesafe, burası da dört x'lik bir mesafe olsun. Şimdi sildim burayı. Bunlar şuraları üç x. Şurası üç x. Şurası da dört x. Oldu mu? Şimdi burayı hallettik. Sonra soruda diyor ki D noktası sabit kalma koşuluyla kırmızı kemerde ardışık iki delik arası uzaklık on iki birim daha geniş olursa, şuradakiler yani dört x değil dört x artı on iki olursa B ile E delikleri yerine K ile E delikleri, yani E biraz daha sağa kayacak. E tam buraya kadar gelecek. O zaman benim anladığım E buraya gelecek. E buraya geldi. O zaman bir, iki, üç E buraya geldi ama şimdi E oraya nasıl gelecek? Şimdi delikleri büyüttüğüm için bir, iki, üç tane oldu değil mi? bir, iki, üç tane. Yani dört x artı ne kadar uzattım? on iki birim daha geniş yaptım. dört x artı on ikiden üç tanesi E, o zaman şu nokta şuraya geldi. Tam K'nın hizasına geldi. Peki K'nın hizasına geldi. Yukarıdan ne geldi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üç x'e eşit oldu.
O zaman on iki x artı otuz altı eşittir on sekiz x. on iki x'i sağa attım. altı x eşittir otuz altı. X de buradan ne yapar? altı yapar diyebiliriz. Peki bakalım A K artı D F'yi sormuş. A K buraya kadar olan kısım. Şurası yani. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane üç x değil mi? Şurası. X'e altı verirsek altı çarpı üç çarpı altıdan yüz sekiz yapar. Yani A K yüz sekiz yaptı. Değil mi? D F, D F o onun tamamı. Şimdi bunları dört x'ten kabul etmiştik. İlk bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman orası da yirmi dört x yaptı. Yani yirmi dört çarpı altıdan burası da yüz kırk dört yaptı. Demek ki burası da neymiş? yüz kırk dörtmüş. Bunları toplarsak ne yapar? iki yüz elli iki yapar diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Geldik sekize ve dersimizin de testimizin de son sorusuna. Yukarıdaki şekilde bir portmantonun iki farklı durumdaki hali verilmiş. Tamam. Şimdi ne yapmış? Burası yirmi dört santim. Şimdi bir tane yeşil bir tane de sarı koymuş. O şeyi geçmiş. Askılığı geçmiş. Mesela buraya A diyelim, buraya B diyelim. Askılıya X diyelim. O zaman şöyle yapalım mı? A artı B eşittir X artı yirmi dört. Peki sağdan ne anlıyoruz? Burası A, burası B. O zaman B'ye yetmiş iki eklersem, A'ya da X eklersem, çünkü öyle olacak değil mi? Burası ne yaptı? A artı X yaptı. Burası da ne yapar? B artı yetmiş iki yapar. Şimdi elimde üç bilinmeyen iki denklem var. Buna göre yeşil prizmanın yüksekliğini sormuş. Yani A nedir diye sormuş. A nedir diye sormuş. Şimdi bakalım. Değil mi? Başka bir bilgi var mı? Yok. O zaman A neyi bulacaktık? A'yı bulmaya çalışacaktık değil mi? Nasıl yapalım? Mesela karşılıklı toplasak A artı iki B artı yetmiş iki. He, karşılıklı topladım diyelim. Sol tarafta A artı iki B artı yetmiş iki oldu. Sağ tarafta A artı iki X artı yirmi dört oldu diyebiliriz. İki tarafta da A var, gitti. Şimdi iki x'i sola attım. iki b eksi iki x. Yok, şöyle yapalım. yirmi dördü buraya atalım. iki b'yi buraya atalım. O zaman ne yaptı? iki x eksi iki b yaptı. yetmiş iki eksi yirmi dört yaptı. yetmiş ikiden yirmi dört çıkarsa kırk sekiz yapar. iki x eksi iki b. O zaman x eksi b buradan ne geldi? yirmi dört geldi. Yani x dediğiniz şey b'den yirmi dört fazla. O zaman x dediğiniz şey b'den yirmi dört fazla değil mi buradan? O zaman biz x yerine ne yazalım? B artı yirmi dört yazalım. Şuradan da çözelim soruyu. A artı B eşittir B artı kırk sekiz ise B'ler gider. A'sı kaç gelir? kırk sekiz gelir diyebiliriz. Bu da arkadaşlar sekizinci sorumuzun çözümüydü. Ve böylece ne yapmış olduk arkadaşlar? Birinci dereceden denklemde dördüncü testimizde çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.